Yüz yıl içinde iki bin yüz yirmi dört yılında hepimiz akrabalarımız ve arkadaşlarımızla birlikte gömülmüş olacağız. Çok uğraşarak inşa ettiğimiz evlerde yabancılar yaşayacak ve bugün sahip olduğumuz her şeye harcadığımız servet de dahil olmak üzere sahip olacaklar. Torunlarımız kim olduğumuzu pek bilmeyecekler. Kaçımız dedemizin babasını tanıyoruz ki? Ölümümüzden sonra birkaç yıl hatırlanacağız. Ve birkaç yıl sonra tarihimiz, fotoğraflarımız, yaptıklarımız unutulup çöpe atılacak. Hatıra bile olmayacağız. Belki bir gün bu soruları analiz etmek için durursak her şeyi elde etme hayalinin ne kadar cahilce ve zayıf olduğunu anlarız. Hayatta gerçekten değerli olan şeylere zaman ayırmadan hep daha fazlasına sahip olma isteği, hiç yapmadığım yürüyüşleri yapmak ve yaşamın tadını çıkarmak.